Pokedoku'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Liste bugün karşınızda gördüğünüz gibi, hazırsanız başlayalım. Paldea Zero'da olup elektrik türünde olan Metal Sound. Sandy Metal, pardon, Sandy Metal. Metal Sound saldırı ismiydi. Sandy Shocks. Durdu, korktum. Paldeo'da olup paradokslanan, Allah Allah, acaba ne var ya? Acaba ne var? Ne desek? Tail Screen mi desek? Scream Tail ama demişim. Ne diyebilirim? Iron yazayım, bir tanesini koyayım işte. Iron Jugulis. Tamam. <clears throat> O da olan Dark Type bu Among Us'un şeyi neydi adı? Brute Bonnet miydi? Aynen. Tamamdır. Flamethrower öğrenebilen elektrik türü Pokemon. Manectric diyebiliriz. Elektrik diye elektrik Electrike diyebiliriz. Tamamdır. Flamethrower öğrenebilen Paradox Pokemon'u neydi? Roaring Moon muydu? Roaring. Roaring. Ha, yanlış yazdım, pardon. Roaring Moon. Tamamdır. Flamethrower öğrenebilen Dark Type Pokemon. Hound diyeceğim, bakayım. Hepsini demişim. Flamethrower öğrenebilen Dark Type Pokemon. Ya şey öğreniyordur ya. Hydreigon ama demişim. Başka ne var? Yeni Pokemon'lardan neydi adı? Chi-Yu muydu? Öyle bir şey miydi? Chi-Yu. Aynen, Chi-Yu. Yüksek ihtimal öğreniyordu çünkü ateş şeyiydi. Ardından Dragon Elektrik için Mega Ampharos'u geçtik. Zekrom demiş miyim? Daha önce dememişim, o zaman diyelim. <clears throat> Paradoks olan Dragon Type Pokemon için Roaring Fire. Tamamdır. Ardından Dragon Dark Type Pokemon için Allah belanızı versin. Risk almayacağım, Ultra Beast'lerden diyeceğim. Guzzlord. Tamamdır. Güzel. Bugünün listesini tamamladık. Video Gamma ile ortak olarak Sandy Shocks ve Brute Bonnet demişiz. En çoklardan Iron Jugulis ve Zekrom'u tutturmuşuz. En az söylenenlerden hiçbirini tutturamamışız. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Peki siz liste hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kolay mıydı, zor muydu yoksa ortalama mıydı? Ayrıca benim yerimde olsaydınız hangi kutucuğa hangi Pokemon'ları işaretlerdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.